Nasıl?
Güzel. Hayırlı olsun amca.
Allah, ha, o hava hava tabi.
Çıkıyor, su çıkıyor amca.
Ha?
Hayırlı olsun dedim.
Tamam. Sen bu bizim su mu yoksa bulanık su mu?
Kendi suyu.
Ahmet gözün kolunu içine dökecek bana bir Ahmet
Yusuf damperi biraz daha kaldırsana.
Bak karışmayalım. Önüne açalım da suyu çekiyor.
Damper sistemimiz çok güzel çakıl çalışıyor. Bütün yıkamalarımızda bize çok yardımcı oluyor.
Kaç ya?
Şuraya da ufak bir kapak yaptık. Çakıl bir anda gidip suyu da sıkıntı çıkarmasın diye yavaş yavaş kuyu çakıllaması yapıyoruz.
Ha, yok kadar.
Böyle lazım da ne bileyim.
Sana bir şey
Ha,
Ama zaten bu bizim su mu?
E bu niye geldi mesela bir şey hava yapmadan almadan?